Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'ın yeni getirdiği güncellemeyle birlikte yani güncellemeleri inceleyeceğiz. O kadar güzel şeyler gelmiş ki. Bu bir önceki güncelleme de miydi neydi? Şey vardı, yürüyen asansör. O zaman da onu çok sevmiştim ama bu diğerine göre yani daha güzel gibi geldi. Tabii ki ben merak edip içine birazcık da olsa bakmış olabilirim ama şimdi beraber içeriği bir güzelce inceleyeceğiz. Bununla birlikte şöyle kıyafet yapma da bir şeyler gelmiş. Bir de kıyafetler gelmiş. Yüz, saç, göz gibi şeyler gelmiş. Yani bildiğiniz bu güncellemede bayağı bir şaşıracağınız ve sevineceğiniz şeyler gelmiş. Çünkü ben bayağı sevindim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yeni gelen ne deniyor? Alışveriş merkezi sanırım. İşte yeni gelen alışveriş merkezinin ücretsiz bu arada. Hepiniz kullanabilirsiniz. O yüzden yani hileli yükleyemeyenler için veya satın almak istemeyenler için. Apartman ücretsiz ve ücretsiz olması bence Toca Life'ın çok güzel yaptığı bir şey. Neyse fazla uzatmadan bakmak istiyorum çünkü bayağı heyecanlandım. Tam olarak bakmadım, o yüzden sizinle beraber bakmak için sadece bir göz gezdirdim çünkü bayağı merak ettim. Önce içeriye bir bakacağız, sonradan yeni gelen kıyafet ve göz falan bayağı şey geldi. Onları da inceleyeceğiz tabii ki. Kıyafetleri görmeniz lazım. O kadar güzel ki. Bir de ben de birazcık şey yaptım. Karakterim burada. <laughs> Bu arada bu karakterin kıyafetini ben yaptım. Bayağı güzel. Öncelikle başa gitmek istiyorum. Tabii ki eşyalı yarattım. Yani yarattım derken eşyalı yaptım. Şimdi buradan başlayacağım. Böyle bir sokaktan geçer geçmez burada böyle oturmak için bir şeyler karşılıyor bizi. Bunları Toca Life kendisi yapmış yani. Bayağı da güzel. Böyle bu tarafa geçtiğimizde bunlar açılıyor tabii ki, ben kapatmıştım. Şunu düşürmüşüm, pardon. Buraya girer girmez şöyle çok güzel bir yer çıkıyor karşımıza. Burası kahve yeri gibi kullanılıyor sanırım. Başka bir yerde yapabilirsiniz. Çoğunluk olarak vloglarımızda bunları göreceksiniz. Yani dizi çekiyorum normalde ama vloglar da geliyor tabii ki arada. Bir de günlük rutin, yani çok video geliyor. Burası bence çok güzel. Buradan daha yani bu apartman, ya apartman deyip duruyorum da şey AVM'den daha merak ettiğim şeyler var. Kıyafetler falan, yeni gelen saçlar. O kadar güzel ki yani ne diyeceğimi bilmiyorum. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum. Bu tarafa geçtiğimizde şöyle bir bank ATM yani karşılıyor bizi.
Güzel yani. Bu tarafa geçtiğimizde tabii ki yürüyen merdiven şey var burada. Yürüyen merdiven işte. Bu tarafa geçtiğimizde şu taraf var ama şu tarafa geçmeden önce burada yeni gelen bir peruğumuz var. Yani bu daha önce Toca Life'da var mıydı hiç bilmiyorum. Ama bence peruk baya baya bir güzel. Şimdi deneyeceğim. Tabi peruk gibi duruyor ama <clears throat> yine de şey yapalım. Üstümüze deneyelim. Şöyle taktığımızda çok tatlı bence, bilmiyorum. Böyle komik de oldu ama çok tatlı da. Şöyle bir standımız geldi bu arada. Çok güzel bu da. Kapağı da kapanıyor. Şu an hani tanınmıyorum. <laughs> Yolda görseniz tanımazsınız beni. Çok tatlı olmuş. Bir de komik birazcık. Geri koyuyorum bunları. Koyamadım. Koydum. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz ve burada bizi şöyle upuzun, ne kadar uzun? Ha, şu kadarmış. Nasıl bir şey? Kepenkleri de var bu arada. Kepenklerin üzerinde Nova mı? Rita Nova yazıyor. Anlamlarını tam olarak bilmiyorum. Resimler var böyle spreyle çizilmiş. Burada manken deniliyordu. <laughs> Manken deniliyordu sanırım. Mankenler var. Burada da şey standları var. Askılık falan fistan. Şu tarafa geçiyoruz ve yürüyen asansörü sizlerle birlikte deneyeceğim. Yürüyen asansörü denerken hiçbir videom yok. Şu an sizlerle birlikte ikinci kata geçerek yürüyen merdiveni denemiş olacağız. İkinci kata doğru gidiyoruz. Çok tatlı. Evet, birazcık fazla sevindim ama çok tatlı bence. Üst kata çıkıyoruz. Ve üst kata geldik. <clears throat> Üst kata gelir gelmez şu an sağ tarafımızda da bir şeyler var. Girmeden önce Alo TDK. Neyse, girmeden önce şöyle bu tarafa bakmak istiyorum. Sol tarafımızda şöyle bir banko yazılı bir ATM'miz var tekrardan. Üstte böyle müzik kutumuz var. Kutumuz. Üst tarafta şöyle siyah bir kamera var. Bu daha önce var mıydı tam olarak hatırlamıyorum ama sonradan bakarız. Bu tarafa geçtiğimizde şöyle bir alışveriş, ay neyse bakmıyoruz. Alışveriş yeri ve shop gibi bir yer, alışveriş şeysi karşılıyor bizi. Burası da çok güzel olmuş yani. Sol tarafa geçiyoruz tekrardan. Bu tarafta şey var. Şöyle hani fotoğraf çekmek için şey var ya. Şunu bu arada ben koydum. Yeni karakter yaptım ve çekip koydum. Şimdi şöyle mesela şöyle yani nasıl deniyor bilmiyorum ama şey var. Fotoğraf çekme şeysi.
Evet, şöyle çok tatlı oldu. Bunu kaldırıyoruz ve bunu koyuyoruz. Sen gidebilirsin. Bu taraf, yani bu bölümü çok sevdim. Çünkü mesela yanlara koyabileceğimiz şeyler var. Veya sadece kafada çekiliyor mu? Evet. Ay, çok tatlı durdu bu arada. Neyse. Birazcık bulanık gibi mi yoksa bana mı öyle geliyor? Bulanık sanırım ya da değildir. Videoda görürüm. Sol tarafa geçiyoruz ve burada burası o kadar güzel ki bu arada şundan iki tane geldi. Siyah şeyinde de var. Buraya oturuluyor. O kadar güzel ki hani ne denir tam olarak bilmiyorum ama çok güzel. Bayıldım kesinlikle. Şöyle bir kabin gelmiş. Şöyle giriyoruz ve kapatıyoruz. Giyinme kabini bu da çok güzel olmuş. Şu taraflara bakmadan geçtik ama böyle hepsi yeni geldi bu arada. Burada şey var, takı standı var. Hani takıları takmak için alışveriş merkezlerinde var ya gördüğünüz standlardan işte. Pembe, bir de bundan daha önce yoktu. Yeni geldi. Yani çok güzel. Sol tarafı tekrar geçiyoruz ve burada böyle bize nasıl deniyor bir dakika. Personel yeri mi? Personellerin, yani sadece personel girebilir. O şey var. Burada da şöyle normal klasik şunlardan vardı sanırım zaten. Çok güzel yani bu tarafta. Sanırım sonuna geldik. Bakacağım, evet sonuna gelmişiz. Burayıca. Evet. TDK bul bizi. Burayı hızlıca geçmemin sebebi şeylere bakmak istemem. Yeni saçlar gelmiş, yeni kıyafetler falan fistan derken işte onlara bakmak istiyorum. O yüzden buraları hızlıca geçtim. O yüzden kusura bakmayın. Zaten ücretsiz olduğu için kendiniz de kesinlikle bakabiliyorsunuz. Yani bu çok güzel bir şey. Toca Life'ın şey düşünmesi, mesela Toca Life'a para vermek istemeyenlerin veya hileli yüklemek istemeyenleri düşünmesi gerçekten çok hoş bir şey. Buradan da Toca Life'a kalp yapıyorum. Kalp gönderiyorum ya da bilmiyorum. İşte yani çok tatlı bir düşünüş bence. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum çünkü hemen bakmak istiyorum. Şeye geçiyoruz. Karakter yapma yerine. Evet, geçiyoruz. Evet, karakter bölümüne geldik. Kendi karakterimize gidiyoruz. Bu arada üstümdekini ben yaptım. Söylemiştim sanırım. Öncelikle tabii ki de kıyafetlerden mi başlasak? Yok, saçtan başlayalım bence en baştan. Öncelikle bir dakika. Öncelikle erkek saçlarından şu ikisi gelmiş. Bence bu değil de yani bu da güzel ama şu bilmiyorum çok şey gibi geldi. K-drama saçları gibi. K-drama yani Kore dizilerindeki erkeklerin saçları gibi çok geldi. Bu da onu andırıyor ama güncellememizin şeyleri bunlar ikisi olduğu için bunlar ikisini yorumluyoruz.
Bu arada sesim birazcık kötü geliyor olabilir. O yüzden özür dilerim. Çünkü hasta oldum. Bir hasta oluyorum, iyileşiyorum. Arada gidip geliyor. Değişik bir şey. Özür dilerim sesimin kötü geliyorsa eğer. Ben bu saçı o kadar sevdim ki yani öve öve bitiremem. Dizilerimizde de bu saçı göreceksiniz kesinlikle. Çünkü mükemmel tek kelimeyle. Kızlarımızın saçlarına geliyoruz. Şu 1, 2, 3, 4. 4 saça bakar mısınız? O kadar güzel ki şu an gerçekten öve öve bitiremeyeceğim. Çünkü çok güzeller. Böyle övmeye devam edersem video bitmez yani. O kadar çok güzel çünkü. Mesela şöyle düz saç, böyle güzel düz saç daha önce yoktu diyebiliyorum. Bak bu da çok güzel mesela. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Yani mesela bu nasıl, ne kadar güzel bu. Şu da çok güzel. Yani hepsi çok güzel. Puan vermem gerekirse hepsine yıldızlı 10 verirdim. Çünkü mükemmel tek kelimeyle. Bu taraflarda bir şey var mı bilmiyorum. Çünkü hiç bakıp şey yapmıyorum. Buraya da bakmak istemiyorum da bu yeni mi geldi? Görmedim çünkü daha önce. Küpeleri geçtiğimizde çok güzel şey küpeleri gelmiş. Bir dakika. Şu yani şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Şunlar yani şu takım, bir de şu takım. Bu üçlü takım gelmiş. Ben arkadaşlar az önce video kesilmiş ve hiç fark etmedim. Şu an hepsine baktım ama sizinle beraber tekrar bakacağım. Şarjım olmadığı için sanırım video kendi kendine kesilmiş ve neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. Allah'tan hepsi silinmedi. Yoksa ağlardım şu an. Şu küpelerden bahsediyorum. Şu yıldızlı küpelere bayıldım şu an. Ay, video kesildi şu an, çok kötü oldu. <laughs> Modum kaçtı neyse. Şu gözlere geldiğimizde gelemiyoruz. Niye acaba? Arkadaşlar az önce konuşurken video kesilmiş ve hiç fark etmemişim. Ta kıyafetlere kadar geldim. Baktım şey yok, şu ekran kaydedici yok. Şu an modum düştü. <laughs> Enerjim falan full gitti. En son bunlardaydık. Bunlar falan var. Şu an eski dediklerimi şu an tekrar demeye çalışıyorum. Yıldızları zaten günlük hayatımda da çok sevdiğim için çok güzel olmuş. Yani çok güzel. Şu gözlere geldiğimizde sadece şu göz geldi. O yüzden hızlıca geçiyorum buraya. Buruna geliyoruz. Burun olarak da bu gelmiş. Yani birazcık çirkin bir burun. Kaş olarak sadece sanırım bu geldi. Bu olmayabilir çünkü tam olarak bilmiyorum. Dudak veya ağız olarak hiçbir şey gelmedi sanırım. Cilt olarak şey gelmiş. Şu gelmiş. Birazcık çirkin, o yüzden şey yapıyoruz. Tam olarak en sevdiğim kısma, kıyafet kısmına geldik. Öncelikle karakteri değiştirmek istiyorum. Bu arada şu üstümdeki kıyafeti buradan Şuradan. Şuranın üstü full, yani bu ve full üstü sonuna kadar yeni geldi. Bunları şey yapmadan önce eski halime geri dönmek istiyorum. Çünkü şu an bu rastgele yaptığım karakter çok çirkin oldu. Kendimi ciddiye alamıyorum. O yüzden karakterimi yapıp hemen geliyorum. Evet, tekrardan selamlar. Karakterimi yapıp geldim ama kaşımı şu an hiçbir yerde bulamadım. O yüzden kakülümü zaten kapattığı için kaş tarafını çok kaşımın olmamasını çok garipsemeyin. Şu kıyafetten başlıyorum. Şu kıyafet var ya, şu an kaç puan versem azdır. Çünkü çok şey gibi olmuş. Mesela konsere gidiyorsun gibi, rap konseri gibi, yani nasıl deniyor bilmiyorum. Rap konserine hazırlanıyorsun gibi bir kombin olmuş. Bence bu bayağı güzel. Eğer konserlere falan gidersek ben bu kombini kesinlikle yaparım. Videoyu da görürsünüz. Bu da pembe hali. Pembe hali bence mükemmel ama siyah hali çok daha güzel geldi gözüme. Niye bilmiyorum. Pembe hali de bayağı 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 güzel. Şöyle kışa uygun montlu bir şeyimiz gelmiş. Takımımız gelmiş. Bu da bence mükemmel, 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 mük mük bir kostüm, ay, bir kombin olmuş. Buna geçtiğimizde yani bu çok şey gibi geldi bana, erkek kombini gibi. Olabilir, kız kıyafeti olabilir, bilmiyorum. Sanırım şu ikisi erkek kombini. O yani sanırım. Bu kız gibi, evet, çantası olduğuna göre kız kıyafeti. Bunun da böyle pantolonunda veya şeyinde, pantolonunda işte böyle şeyler var. Bu ne deniyor buna? İşte onlardan var. Şu detay yani gerçekten hoşuma gitti. Bu ne kadar güzel. Bunu şu an yeni görüyorum. Çok güzelmiş bu. Ne kadar güzelmiş ya. Bir dakika, şu an aydınlandım. Çok güzelmiş kıyafet. Bu tam olarak ne oluyor anlamadım ama güzel diyorum. Güzel yani. Yani bu da böyle mükemmel değil ama güzel yani. Kıyafetler güzel olmuş. Evet, bu da güzel ama bu var ya, bu benim benden aldı. Çok güzel yani. Bir dakika, tablet düştü. <laughs> Şeye geçiyoruz. Bu sweat tarafına. Evet, geçiyoruz. Sweatlerin tarafında da şu ve üstü. Şöyle 3-6 tane var. Buranın ve üstü hepsine bakalım, tüm kombinleri. Bu kesinlikle çok şey gibi. Sonbaharlık gibi geldi. Yani çok güzel yani. <laughs> Yani nasıl diyeyim bilmiyorum. Çok güzel. Pembe takıma geçiyoruz. Şurada çok tatlı bir şeyimiz var.
Ne deniyordu? Yazın yorumları, şu an aklıma gelmedi. Şu pembe kombin yani çok güzel. Şeyinde de kemerinde de bir tane şey var. İsmini unuttum. Ondan var işte. Çok güzel bence bu kombinde. Bu tarafa geçtiğimizde şöyle şu taraf şurada çok güzel, çok güzel yani güzel bir şeyimiz var, kombinimiz. Kullanır mıyım? Kullanmam ama güzel olmuş. Bu kombin ne kadar güzel olmuş. Etek falan. Bu bayağı güzelmiş şu an. Bunu da şey gördüm. Çok güzelmiş. Yani bunu kullanırım kesinlikle. Bunu kullanmam ama güzel. Bunu kullanırım bu arada. Bayağı çok güzel olmuş bu. Yeni gelen güncellememizde sıvı tarafında sadece bunlar var. Bu tarafı geçtiğimizde bu tarafta hiçbir şey yok maalesef. Şey geçiyoruz şöyle etek tarafına. Burada da maalesef hiçbir şey yok. Buraya da geçiyoruz. Burada da hiçbir şey yok sanırım. Sanırım hiçbir şey kalmadı. Şöyle bakıyorum telefondan şu anda. Yeni gelen bir şey var mı diye. En son bir dakika ya, sanki bir şey vardı ama yeni gelen. Ve sarı bir takım. Aa tamam, evet burası. Nerede o yer? Heh. Şuradan şu. Şu sarı takım ve şu nedense o kadar hoşuma gitti ki niye bilmiyorum ama çok güzel geldi şu an bana. Bu takımı spor mesela sabah yürüyüşü için kullanılabilir. Çok güzel yani, bu da öyle. Bu da yani bu biraz gecelik gibi olmuş ama bu da güzel. Buna var ya bayıldım, var ya mükemmel olmuş bu Toca Life. Yerim seni. <laughs> Çok güzel olmuş yani, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Kıyafetlerim sanırım bu kadardı. Şapkaya geçmek istiyorum. Şarjım kaç hemen bakayım. 11 yetiştiririz bence. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Buraya da hemen bakayım neler varmış diye. Şu ve üstü şu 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 şu. Şu ikisi birbirine benzer ama siyah siyah beyaz daha hoşuma gitti. Beşiktaşlı değilim tabii ki. Sadece renkleri hoşuma gitti. Çok Pinterest vibe'ı verdi. Bu da öyle. Şöyle bir İtalyan şapkamız var. Benim bu da çok güzel. Bu da güzel. Çıkarıyoruz bunları. Şimdi şapka olarak bir dakika bakıyorum hemen. Şu ikisi gelmiş. İlk kez şöyle resim baskılı bir şey şapka gelmiş. Bunu kullanmam tabii ki ama o da güzel olmuş. Bu da kafayı biraz büyük durmuş ama bu da çok güzel kesinlikle. Gözlük tarafına geçiyoruz çünkü diğer taraflarda hiçbir şey yok. Öyle görüyorum telefondan şu anda. Gözlük tarafından şurası ve üstü gelmiş. Şöyle baktığımızda bu kafayı biraz büyük oldu ama komik şeylerle tabii ki kullanılır. Kullanılmaz değil tabii ki. Bu çok şey olmuş. Ay.
Bu çok güzel. Bu da kafaya takma şeysi. Şu ikisi aynı sanırım. <clears throat> Kafaya takma şeysinden. Şu ne, çok hoşuma gitti şu an yıldızlı olmasından mı acaba diye hiç bilmiyorum. Çok güzel şu an geldi. Çok güzel. Evet, güzel söyledim tekrar. Gözlük bence bayağı güzel, hoşuma gitti. Yani bu da çok güzel. Diğer hemen güncellemeye bakayım. Evet, sanırım güncelleme bu kadar çünkü telefonların hepsini SS almıştım. Sanırım güncellemelerin hepsi bu kadardı. Bunlar daha önce var mıydı hiç bilmiyorum. Bir dakika, bir şey gördüm. Gözlükleri takılı şöyle bir şey var. Bu ne kadar da güzelmiş. Hoşuma gitti yani. Şu <laughs> dur, ağzım sürçtü. Son bitirmeden önce size yaptığım birkaç kıyafeti göstermek istiyorum. Eğer tabii ki yapmak isterseniz diye göstermek istiyorum. Evet, bekliyoruz şu anda. Bekliyoruz. Evet, herkese selam tekrardan. Şu an yaptığım kıyafetleri görüyorsunuz. 30'da 30 yapmışım maşallah. Böyle 2, 3, 4, 5, şundan birlikte 6 sanırım. Evet, öyle oluyor. Tam olarak 6 tane kıyafet yaptım yeni güncellemeden. Şöyle bakabilirsiniz, hepsini yapabilirsiniz. Bu çok hoşuma gitti. Üst şeyinden mi acaba? Crop ama etek olunca cropluktan çıktı ama çok güzel yani. Bu da çok güzel elbise tarzında bir şey olmuş. Yani kendi tarzıma bayılıyorum. <clears throat> Yeni gelen güncellemeden şöyle bir şey yaptım. Bu da çok mükemmel olmuş. Bir dakika. Evet, şimdi şu an yaptığım kıyafetlerin şeyini görüyorsunuz. Kıyafet dolabımı görüyorsunuz. Hepsini şu an ben tasarladım. Yeni gelen güncellemeyle beraber şu seçtiğim ve üstlerini full ben yaptım. Şu yaptığım şu an ekranda gördüğünüz kıyafeti ayakkabı sanki birazcık uyumsuz olmuş. Onu belki değiştirebilirim. Yani diğer şekilde bayağı güzel olmuş. Mavi tonlarında bir ayakkabı seçeyim. Şöyle tatlı fiyonklar koymuşum. Kurdeleler işte. Üstte şöyle çok tatlı beyaz bir crop'umuz var çizgili. Altına uzun bir etek çektiğim için böyle crop olduğu tam belli olmuyor ama çok güzel bir crop çekmişim. Crop şey yapmışım. Crop'la kombinlemişim. Böyle siyah gri tarzında bir kombin yapmışım. Elbise tarzında olmuş bu da, mükemmel olmuş yani. Kendi tarzıma bayılıyorum. Böyle çok güzel kulaklıklı, etekli, tişörtlü, altında body'li falan çok güzel bir kombin olmuş bu da. Biraz fazla şey yaptım, eleştiri yaptım. Bu da çok güzel olmuş, yapabilirsiniz. Bu da çok güzel olmuş, bunu da yapabilirsiniz. İzin veriyorum. Bu var ya, bu star parça bence, bu çok güzel olmuş çünkü.
Yani her yerde kurdele olması birazcık şey gibi mi olmuş, fazla gibi mi olmuş, şu an hiç bilmiyorum. Diğer şekilde bununla da bence şu an konsere gidilebilir. Üstü belki değiştirmem bence ya, çünkü bayağı güzel olmuş. <laughs> Sadece çantayı değiştirebilirim çünkü hepsinin fiyonk olması biraz, ay pardon. Hepsinin fiyonk olması birazcık abartı gibi gelmiş olabilir. Olmayabilir. Hiç bilmiyorum. Yani size kalmış. Bu arada yaptığım kıyafetler hakkında puanlamayı da unutmayın yorumlarda. Hepsini okuyup kalp atıp cevap vermeye çalışacağım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bence yeni gelen güncelleme kesinlikle ama kesinlikle çok güzeldi. Toca Life'den böyle güzel güncellemelerin devamını bekliyoruz. Özellikle saç olarak. Favori olan tabii ki kızların saçı. Bir de erkeklerde bir tane ilk baktığımız o Koreli tipi tarzı bir saç şeyimiz vardı. O saç modelinin şeyini bilmiyorum adını. Çok güzel bence o. Kesinlikle ama kesinlikle benim dizilerimde onları göreceksiniz. O saçı göreceksiniz. Mükemmel olmuş. Bu arada arkadaşlar yeni bir dizi çıkarmayı düşünüyorum. Yani ismini şu an söylemeyeceğim ama şey bırakacağım şeye, gönderileri bırakacağım. Oralarda bakmayı unutmayın. Güncelleme incelememizin sonuna geldik. Kesinlikle mükemmel, tekrar söylüyorum. Favorilerimi de söyledim tabii ki size. Bu gösterdiğim kıyafetleri yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yeni çektiğim dizi hakkında da ne düşünüyorsunuz? Adını söylemedim ama sorun yorumlarda, belki birinize cevap veririm. Videomuzun sonuna geldik. Bayağı uzun oldu. 20 dakikalık bir şey oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.